Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda iki şişle örülen çok kolay bir ayakkabı şeklinde patik modeli yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve hep birlikte denemiş oluruz. Gerçekten çok güzel oldu. Ayağı da böyle çok güzel oturan bir patik modeli oldu. Tek renk patiklik ip kullandım. Tığım var kenar oyası yapmak için. Kenarlarını tığladım patiğimizin. İğnem var dikiş için ve 3 milimetre şişlerim var. Bir de bakın şöyle süslemek için bir süsleme boncuğu kullandım. Bakın böyle taşlı. Bunu kestim. Sonrasında iğnem ve ipimle buraya diktim. Çeşitli şekillerde süsleyebilirsiniz. Patiğimiz bu şekilde. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle şişimize ilmek atarak başlayacağız. Toplamda 95 adet ilmek atacağız. Böyle ipimizi biraz uzun bırakalım. İpi boynuma atarak örüyorum. İlmeklerimi de bu şekilde atıyorum. Sizler nasıl örüyorsanız aynı şekilde 95 ilmek atarak başlayabilirsiniz. Evet, bu şekilde 95 tane ilmeğimi şişime attım. Ve sonrasında örmeye başlıyorum. Burası örgümün şu an arka yüzü. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Diğerlerini ters olarak örüyorum. Böyle son bir ilmek kalana kadar örmeye devam edelim. Evet, son ilmeğime geldim. Sonuncuyu da düz olarak ördüm. En son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Kenarlarımız daha düzgün çıkıyor. Şu an örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi yine her zaman örmeden alıyorum. Son ilmeği düz örüyorum. Şu an yine geri kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bakın bu şekilde bir diş haroşa sırasını oluşturmuş olduk. İlmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örelim ve bu şekilde haroşa sıralarını oluşturalım. Ve toplamda 16 diş haroşa sırası olana kadar örmeye devam edelim ve patiğimizin şu kısmını oluşturmuş olacağız.
Evet, patiğimizin sıralarını tamamladım ben. Toplamda 16 diş haroşa sırası ördük. Burası ön kısmı. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 diş haroşa sırası ördük. Bakın şu kısımlarını yaptık. Yan kısımları. Şimdi şu orta kısmını yapacağız. Burada 19 tane ilmeğimiz var. Ve şu kenarlarda da 38'er tane ilmek bırakacağız. Şimdi 17. sıramdayım. Ve böyle ilmeklerimi örerek şişime alıyorum. Toplam 38 tane ilmeğimi şişime alacağım. Evet, 38 tane ilmeğimi bu şişime aldım. Ortada 19 tane ilmeğim olacak. 38 ilmeğim de bu tarafta olacak. Hepsinin toplamı 95 ilmek yapıyor. Bu şekilde 3'e ayırmış olduk. Şimdi 38 ilmeğim burada. Burada 19 tane ilmeğimi sayıyorum. Onları düz öreceğim. Şöyle ipimi arkaya geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın 18 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şöyle göstereyim. Şimdi 19'la bakın 20.'yi birlikte ters olarak ördüm ve örgümü çevirdim. Bu şekilde. İlk ilmeği örmeden aldım. Tekrar sayıyorum. 2. Burada ters örüyorum. Önde düz örüyorum. Yine ilmeklerimizi bu şişimize alalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bakın şu ortadaki ilmeğimiz 18, 19 ile yanındakini 20.'yi ikisini birlikte ters olarak ördüm ve örgümün diğer yüzüne geçiyorum.
Bakın bu şekilde. Şimdi burada yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Ortadaki ilmeklerimi yine düz olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi ördüm. Bakın bu şekilde. Sonuncu 19. ilmeğime geldim. 19 ile yanındakini ikisini birlikte örüyorum. Bakın burada ortada 19 tane ilmeğimiz bu şekilde gidecek. Şimdi örgümü çeviriyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini ters örüyorum. 19. ilmeğe kadar böyle örelim. 19. ilmeğime geldim. Zaten bakın son ilmeğimiz belli oluyor. Böyle arada bir açıklık oluyor. 19 ile yanındakini ikisini birlikte ters ördüm ve örgümün ön yüzünü çevirdim. Bakın bu şekilde düz örgülerimiz de ortaya çıkmış oldu. Şimdi burada yine ilk ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya geçirdim ve düz ilmeklerimi örüyorum en son ilmeğe kadar. Son ilmeğime geldim. Bakın 19. ilmeğim. 19'da yanındakini ikisini birlikte ters olarak ördüm. Bu şekilde önde düz, arkada ters olarak örelim bu ortadaki ilmeklerimizi. Böyle şu kenarlarda, bakın şu kenarda ve bu kenarda 25 ilmek kalana kadar böyle örmeye devam edelim.
Evet, bakın bu şekilde tamamladım ben. Şu kenarda 25 ilmeğim, burada ortada 19 ilmeğim, bu tarafta da 25 tane ilmeğim kaldı. 25 ilmek kalana kadar şu orta kısmını dönerek örmeye devam ettim ben. Şimdi burada düz ilmeklerimi ördüm. Burada sonuncu ilmeğim, 19. ilmeğim var. Onu ters olarak ördüm. Yanındakini de böyle örerek artık sıranın sonuna kadar gideceğim. Bakın bu şekilde. Artık bütün ilmeklerimizi öreceğiz. Böyle örerek sırayı tamamlayalım. İlmeklerimi ters olarak ördüm. Bu şekilde. Şimdi örgünün arka yüzünde de tüm ilmekleri böyle ters olarak örelim ve ön yüzüne geçelim. Evet, şu an örgümün ön yüzüne geçtim. Örgünün ön yüzünde ise buradaki ters ilmekleri ters öreceğiz. Şu ortadaki düzleri düz öreceğiz. Tersleri ters öreceğiz. Örgünün arka yüzünde ilmeklerin tamamını ters öreceğiz. Böyle şurada toplamda 19 diş haroşa sırası olana kadar böyle örelim. Şöyle yukarıya doğru saydığımızda 20. sırayı birlikte örelim. Evet, bakın bu şekilde sıralarımı tamamladım. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru saydığımızda toplam 19 diş haroşa sırası ördük. Burası örgümüzün ön yüzü. Bakın böyle 17 diş haroşa sırasında kalmıştık. Sonrasında ilmeklerin tamamını örerek bakın ortadakileri düz ördüm. Kenarları yine ters ördüm. Bu şekilde şuraya toplam 19 dişe tamamlamış olduk. Şimdi 20. sırayı örerken ilmeklerin tamamını keseceğim. Artık patiğimizi bitirmiş olacağız örgüsünü. 20. sırayı örüyorum. İki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeğin ikisini birlikte ters ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. İlmeği diğer şişe aldım. Bakın bu şekilde kapatarak tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. En son bir ilmeğim kaldı. Onu da iki defa ters olarak ördüm. Burada ipimi böyle kısa keseceğim ben. Dilerseniz siz uzun kesip buradan da dikmeye başlayabilirsiniz. Ben şu parmak ucundan dikmeye başlayacağım. Bakın bu şekilde Patiğimizin örgüsünü tamamlamış olduk. Şimdi şöyle tersini çevirelim. İğnemize ipimizi geçirelim ve tersinden dikelim. İpimi iğneme geçirdim. Şöyle parmak uç kısmından şöyle bakın, bir ilmek alalım, bir atlayalım. Şöyle bir ilmek alalım, bir atlayalım, bir atlayalım. Şöyle bakalım. Tam denk olmuş. Burada bir ufak büzme işlemi yapacağım. Uç kısmını düğümlemedim. Böyle sıkıca düğümledik. Bakın şöyle. Buradaki sivriliği gidermiş olduk. Giyerken daha rahat oluyor. Ayağımıza tam oturan bir patik yapmış oluyoruz. Şimdi böyle dikmeye devam edelim. Şöyle iç taraftaki ilmeklerimizden alarak dikelim. Bakın böyle bir ilmek buradan, bir ilmek buradan alıyorum. Böyle tamamını şu kısma kadar dikelim. Evet, dikimini tamamladım. Şimdi şöyle düz tarafını çevirelim patiğimizin. Böyle ben kenar oyası da yaptım. Dilerseniz böyle kullanabilirsiniz. Ben kenar oyası da yaptım. Hem şu ağız kısmının toparlanması için böyle ben biraz daha sıkınca bileği seviyorum. Sizler tercihe göre ister yaparsınız, ister hani yapmayabilirsiniz. Şimdi şöyle kenardan başlayalım. Böyle her bir ilmeğe bir sık iğne yaptım ben. Şöyle şu tepelere bakın şöyle battım. Bir kere de ördüm. Battım. Bir kere de ördüm. Bakın şöyle şu aralara böyle sıranın tamamını sık iğne olarak dolanalım. Evet, sıramın sonuna kadar sık iğnelerimi tamamladım. Şurada baştakinin tepesine batalım. İlmeği içinden çıkaralım ve sırayı bitirmiş oldum. Bakın şöyle. Şimdi buradan sonra 3 4 zincirimi çektim. Bir sık iğne tepesi atlayıp bir sonrakinin tepesine ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sık iğne tepesi atlayıp bir sonrakine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir sık iğne tepesi atlayıp bir sonrakine battım. İkili trabzan yaptım. Bir zincir, bir tane sık iğne tepesi atlayıp bir sonrakine batalım. İkili trabzan yapalım. Böyle kutucuklar oluşturarak sırayı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim.
Şöyle şu kısmı da göstereyim bakın. En son bir zincir çektim. Burada 4 zincir çekmiştik. Şöyle 3. zincire batarak bakın bu kısmını birleştirmiş oldum. 2 zincir çekerek ipimizi burada keselim. Böyle bunu içeriye gizleyelim bu ipimizi de. Bu şekilde patiğimizi tamamlamış olduk. Dilerseniz benim gibi aynı şekilde şöyle bu taşlı süsleme çeşitlerinden bu şekilde yapabilirsiniz. Boyutuna göre keserek bunu da şöyle siyah iple iğnemle diktim. Şöyle şu aralardan tutturarak. Dilerseniz böyle bir şey yoksa elinizde sade de kullanabilirsiniz. Şu delikli kısımlardan kurdale geçirerek ya da aynı ipinden zincir çekerek buraya bir fiyonk yaparak da kullanabilirsiniz. Dediğim gibi çeşitli şekillerde süsleyebilirsiniz. Şimdi bu patiğimi de manken ayağıma giydireyim. Evet bakın en son ördüğümü de şöyle göstereyim taban kısmını. Böyle manken ayağıma giydirdim. Gerçekten çok güzel duruyor. Böyle ayakkabı gibi bir patik modeli. Örmesi de çok kolay. Bir saatte bir tanesini örebilirsiniz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum.